Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir,
Bir,
iki, üç,
iki,
Üç,
dört. Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La, Po,
Po, Teletubbies.
Teletubbies.
E, merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, La La, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı.
Aa.
Ee, nereye gitti bu teletabiler?
Merhaba.
Aa.
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Aa, bakın bakın.
Aa.
<laughs> Evet. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, gelin ve görün. Benim adım Jessica.
Benim adım da Lauren.
Bakın, şimdi ne yapacağız?
Bakın şimdi Our balancing machine.
Bugün terazimizle oynuyoruz. Ve bu da bizim terazimiz. Her iki tarafını da doldurarak denge sağlıyoruz.
<laughs> Harika bir şey bu.
<laughs> Evet, sen de koy. Hadi.
Ben bunu bu tarafa koyacağım.
Ha, o zaman ben de bu tarafa koyayım.
Bir tane daha koyalım.
Tamam, tamam oldu. <laughs>
Aa, şuna bak ne kadar büyük.
Ben iki tane aldım Lauren.
<laughs> İyi, ben de daha büyük bir tane alacağım.
<laughs> Lauren bak. Bak.
Bir tane de kutu koyalım. Evet. İki tane de buraya.
Aa, ben de. <laughs> Ben de.
İki tane daha alayım. Bir, iki.
Şimdi sıra bende Lauren.
Bir. Evet, işte böyle.
Bunlar da buraya.
Evet, tamam.
Harika.
Bunları da. Bir.
Çok güzel.
İki. Bu büyük şişeleri buraya koyacağım. Bak.
Evet, dengeyi sağladık.
Evet. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Hayır.
Bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Merhaba, gelin ve görün. Benim adım Jessica.
Benim adım da Lauren.
Bakın, şimdi, ne yapacağız?
Bakın Our balancing machine.
Bugün terazimizle oynuyoruz. Ve bu da bizim terazimiz. Her iki tarafını da doldurarak denge sağlıyoruz.
Harika bir şey bu.
<laughs> Evet, sen de koy. Hadi.
Ben bunu bu tarafa koyacağım.
Aa, o zaman ben de bu tarafa koyayım.
Bir tane daha koyalım.
Tamam, tamam oldu.
Aa, şuna bak ne kadar büyük.
Ben iki tane aldım Lauren.
<laughs> İyi, ben de daha büyük bir tane alacağım.
Lauren bak.
Bak. <laughs> Bir tane de kutu koyalım. Evet. İki tane de buraya.
Ben de. Ben de.
İki tane daha alayım. Bir, iki.
Şimdi sıra bende Lauren.
Bir. Evet, işte böyle.
Bunlar da buraya.
Evet, tamam.
Harika.
<laughs> Bunları da. Bir.
Çok güzel.
İki. Bu büyük şişeleri buraya koyacağım. Bak.
Evet, dengeyi sağladık.
Evet. <laughs>
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba.
Bir gün Teletabi diyarında Tinky Winky tek ayağının üzerinde durdu.
Tek ayağımın üzerinde duracağım. Hmm.
Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Evet, evet, başardı.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Aa, bakın.
Oldukça zarif.
Evet, oldukça zarif.
Oldukça zarif. Oldukça zarif. <laughs> Ha, olamaz. <laughs>
Merhaba.
Bir gün Teletabi diyarında Dipsy tek ayağının üzerinde durdu.
Tek ayak üzerinde. Aa, aa, aa.
Aa, dikkatli ol. Bu çok zordur.
Evet, çok zor.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha.
Oldukça zarif.
Evet, evet, oldukça zarif.
Oldukça zarif. Aa, o. Aa, aa.
La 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 la. Merhaba.
Bir gün Teletabi diyarında Laa-Laa tek ayağı üzerinde durdu.
Aa, Laa-Laa tek ayak üzerinde
Duracak. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha. Bakın.
Oldukça zarif.
Bakın. Çok ama, ama çok zarif. Evet, çok zarif. <laughs> Au, olamaz.
Fayda, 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 fayda. Merhaba.
Bir gün Teletabi diyarında Po da tek ayağı üzerinde durdu.
Oo. Tek ayak üzerinde mi? Aa, şuna bakın.
Oldukça zarif.
Evet, çok ama çok zarif. Oldukça zarif. Olamaz. Merhaba.
Bir gün Teletabi diyarında bütün teletabiler hep birlikte tek ayak üzerinde durdular.
Bütün teletabiler birlikte tek ayak üzerinde.
Aa,
Aa, bakın.
Başardılar, hep birlikte yaptılar. Ne kadar güzel.
Fayda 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 fay. Fayda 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 fay.
Olamaz, şuna bakın.
Kaykaya binmen için ne kadar zarif bir yöntem bu böyle.
Evet, öyle, çok, zarif, çok
Evet, çok zarif,
öyle.
güzel, gerçekten güzel.
Aferin sana Po.
Aferin Po.
Apo, Aferin sana.
Aferin sana.
Aferin sana.
<laughs>
Aa.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Hayır.
Aa.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Bö.
Hayır.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.